Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün ofisin önünde, otoparkta çok güzel bir video çekeceğiz sizlere. Bugün Serdar ne yapacağımızı kısaca bize anlatır mısın hemen?
Bugün bunlarla kaşık havası oynayacağız.
<laughs> Mükemmel ama
Yapmayacağız tabii. Ee, arabanın aküsünü kullanarak nasıl ateş yakılabildiğini göstereceğiz aslında arkadaşlara.
ha.
Elimizde bir aktarma kablosu var. Az sonra arabayı çalıştıracağım. Bunları aküye bağlayacağım. Sonra bunu, bu ikisini de şu kurşun kalemin ortasındaki o yazan şey var ya, oraya bağlayacağım ve elektrik geldiğinde o yanacak. Onunla nasıl bir ateşi başlatabileceğimizi göreceğiz.
Bakalım neler çıkacak ortaya, o zaman başlayalım.
Başlayalım. Şunu bir açalım.
Yalnız akü de sıfır ha Serdar.
Yeni mi aldın?
Akü dün yolda kaldım. <laughs> Söylemesi ayıp.
Aa, anladım.
Önceki gün kaldım. Aküyü de yeni aldım. Şimdi sen bunları ver abi. Ee, plastik yerlerinden tutuyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Aman Alper.
Ama.
Vallahi.
Bir şey diyeceğim. İlk önce kalemi koyup öyle mi?
Tamam, önce kalemi şey yapalım, evet.
Bence.
Tamam. Siyah bende şu an.
Tamam, ver abi. Şimdi şöyle göstereyim. Görüyor musun? Şimdi şunu şurasına yapıyoruz. Aynen sen de oraya yap. Alper'cim.
Oldu mu?
Bu arada kalem yandığında arkadaşlar kağıdı da tutuşturacağız yani.
Bırak. Heh, tamam.
Kağıdı da kalemden yakacağım.
Şimdi bunu birinin tutması gerekiyor ki ben şeyle kutup başlarını takayım.
Tamam, ben bunu tutuyorum.
Sen onu tut abi. Şunu da alayım.
Patlamaz değil mi?
İnşallah.
Patlamaması gerekiyor. Evet, şimdi bunu şey yapıyorum.
İnşallah.
Bakalım ne olacak.
Bana doğru da.
Bana da kilitlediniz ama.
<laughs>
Bakayım bir.
Heh, orada bir şeyler oluştu.
Bir kıvılcım çıktı gibi orada.
Bir kıvılcım çıktı.
Nerede çıktı?
Şurada. Şurada çıktı.
İlk orada bir çıktı gibi.
Çıktı çıktı, ben gördüm.
Tahta bu arada şey değil miydi Serdar? Elektriği geçirmiyordu sanki.
Tahta geçirmiyor, şu ortadaki siyah kısım geçiriyor
Tahta yanıyor. Ortadaki
Aha, duman çıkıyor oradan.
zaten.
kurşun geçiriyor.
Evet, şu an duman çıkıyor.
Evet, şu an duman çıkıyor arkadaşlar.
Gel abi sen şeyi getir. Yaklaştır. Şöyle göstereyim. Duman çıkmaya başladı. Bir dakika. Şöyle yapıyoruz. Heh.
Gördün mü kıvılcımı?
Gördüm tabii. Heh.
Ama o.
Evet.
Evet. Yanıyor. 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 Şunu şey yap. Yandı. Getir abi.
Fırat'cığım. Kağıdı yak. Buradan da mangalınızı, şeyinizi
Ya da ısınma amaçlı tek başına kaldın.
Tabii canım. Dışarıda kaldın yolda yolakta. Araban altında ateşe ihtiyacın var. Yanında da kalemin var.
yani
Al kardeşim sana. Mangalını yak, kağıdını yak, ateşini yak. Vallahi mükemmel bir deney oldu. Ben bu deneyimize arkadaşlar çok oha'yı veriyorum. Çok oha'yı verdik gitti. Bir videonun sonuna gelirken arkadaşlar biz bunu yaptık ama siz de yaparken lütfen yapacaksanız eğer çok dikkatli bir şekilde yapın. Çünkü elektrik var, şakaya gelmez.
evet.
Şu an ekranda görüyorsunuz kar ne kadar temiz. Bu üçlü test etti. Bakın bakalım kar gerçekten temiz mi değil mi?
Aynen öyle.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Bay bay.